bin dokuz yüz doksan dört Bucak İmam Hatip Lisesi mezunları olarak dördüncüsünü yaptığımız e, buluşmamızda yine katılımımız bayağı var. Bu yıl dördüncüsünde arkadaşlardan farklı olarak okulumuz öğretmenlerinden Hayri Akay hocamız, Mehmet Gümüşsoy hocamız ve beden eğitimi öğretmenimiz Hüseyin Orakoğlu da sağ olsun bizleri kırmadılar, geldiler. Hayri Akay hocamızdan, okulumuzun müdüründen birkaç kelime almak isteriz.
Evet, bugün burada bin dokuz yüz doksan dört İmam Hatip Lisesi mezunlarıyla buluştuk. Güzel bir gün geçiriyoruz. Davetlerine icabet ettik. Yıllar sonra öğrencilerimizle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Mehmet hocam,
doksan dört mezunlarının davetine biz de geldik. Davet ettikleri için hepsine teşekkür ediyorum.
Hüseyin hocam,
Hepsine sağlık, sıhhat ve afiyet.
Gençlerle olmak güzeldi.
çok sağ olun hocam.
İnşallah hala güzel.
Hala güzel değil mi hocam?
Ee, bundan sonraki yıllarda da görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun. Sağ olun. Evet.